Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir günümü sizlerle geçireceğim arkadaşlar. Önce elimi yüzümü yıkayacağım. Arkadaşlar bugün oruçluyum. Allah herkesin tuttuğu orucu kabul etsin. Amin. Bir güzel elimi yüzümü yıkadım. Şimdi gideceğim odama. Ve biraz kitap okuyacağım. Nasrettin Hoca fıkraları açacağım. En son burada kalmıştım. Parayı veren düdüğü çalar. Hoca pazara giderken mahalledeki çocuklar etrafına toplanmışlar. Her birisi çarşıdan kendileri için bir şeyler almasını istemişler. İçlerinden bir çocuk da parasını vererek kendisi için bir düdük almasını istemiş. Hoca peki peki getiririm. Akşamüstü pazardan dönerken çocuklar hocanın yolunu kesmişler. Hepsi siparişlerini sormuşlar. Hoca sadece para veren çocuğa düdüğünü uzatmış ve demiş ki parayı veren düdüğü çalar. Kedi nerede? Hoca bir gün evine et götürmüş. Eti hanıma vererek akşama pişirmesini tembih etmiş. Hanımı da eti pişirip komşularıyla bir güzel afiyetle yemiş. Akşam eti yeme ümidiyle eve gelen hocaya da efendi sorma etin başına geleni, bizim kedi senin getirdiğin eti kapıp kaçtı, arkasından koştum ama yetişemedim. Anlayacağın şu hain kedi senin eti yedi. Hoca hemen oracıkta duran cılız kediyi tutmuş ve tartmış. Kedi iki okka gelmiş hanımına. Hatun bu kedi ise benim et nerede? Et ise bizim kedi nerede? Keramet kavukta ise. Adamın biri İran tarafından gelen bir mektubu hocaya vermiş. Hocam sana zahmet şu mektubu bir okuyuver. Hoca bakmış, hem okunaksız hem de Farsça yazıyla yazılmış. Hoca mektubu getiren kişiyle bunu siz başkasına okutun. Adam ısrar ettikçe açıklamak zorunda kalmış. Ben Farsça bilmem, Türkçe de olsa yazı okunaklı olmadığı için okuyamazdım. Adam bu durum karşısında sinirlenmiş. Başında kocaman kavuk, üstünde şu cübbenle mektubu okuyamıyorsun. Bir de hocayım diye geçinirsin. Hoca kavuğunu cübbesini çıkarıp adamın önüne koymuş. Keramet kavukla cübbede ise buyur sen giy, mektubu da sen oku. Şimdi arkadaşlar sizden test çözeceğim. Bu görseldekiler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hiçbirinin bacakları resmedilmemiştir. Hepsi el ele tutuşmuştur. Kızlı erkekli bir gruptur. Toplamda 18 kişidir. Cevap de arkadaşlar. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16 kişilerdir arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, ikinci soruya geçeceğim. Bir dakika arkadaşlar, ben sanki yanlış yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar bence cevap şey olmalıydı arkadaşlar. B olmalıydı. Ben yanlış yaptım arkadaşlar. Kusurumuza bakmayın. Cevap B'ydi arkadaşlar ya. Ben bir an yanlış aceleyle unuttum. Geçmişte ülkemize yaygın olarak kullanılan bir yapı malzemesi olmasının yanı sıra pencere, kapı, merdiven, mobilya ve mutfak gereçlerinin üretimi gibi çeşitli amaçlarda kullanılan ahşap, doğadan elde edilen geri dönüştürülebilen çevre dostu bir malzeme. Sağlık üzerinde olumsuz bir etkinin bulunmaması, uzun ömürlü olması ve ısı yalıtımı sağlaması ahşabın çokça tercih edilen bir yapı malzemesi olmasının nedenlerinin bazıları. Bu metinde ahşap ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Dayanıklı olduğuna, çevreye zarar vermediğine, neyin üretimde kullanıldığında, eskiden değerinin bilinmediğinde. Cevap D arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben testlerimi çözüp cevaplarıma bakıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar cevap anahtarına bakıyorum. 1B yanlış arkadaşlar. 2D, 3D, 4D, 5C, 6A, 7B, 8D, 9D, 10C, 11A, 12C. Tek bir yanlışımız var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kardeşime hediye yapacağım ve o hediyeleri kardeşime vereceğim ve tepkisini alacak. Bugün doğum günümüz ikimizin de. Ve hediyeleri yapıp kardeşime verip geliyorum. Evet arkadaşlar, hediyeyi aldım. Hemen hızla gidiyorum. Odaya çiçeği götüreceğim. Çiçek.
Efendim?
Sana hediye yaptım. Bugün doğum günü hediyesi.
Ne yaptın acaba?
Doğum günün kutlu olsun minnoş. Hediyeler yaptım.
Şöyle.
Tamam. Hangi hediyede sıra? Yazıları oku.
Sakın makas ile kesme. Buradaki 1 TL'yi al ve yukarıdaki yeri ne?
Yukarıdaki yeri 1 TL aç.
Vay. Güzel şey. Nasıl açacağım?
1 lirayı oradan sokup açacaksın.
Tamam, deneyeceğiz. Hı, böyle mi?
Evet, açıyorsun. Daha diğer tarafı da aç. Diğer tarafı da aç. Ya öyle değil de öyle ya.
Hı. İyi ki doğdun canım kardeşim. Seni çok seviyorum. Nice yaşlara. Sağ ol. Sen de.
Teşekkürler. Böyle bir oyun. Bak göstereyim. Tamam. Şimdi sıra hangisinde? Bunda.
Oradaki 1 lirayı alıp da açabilirsin. Normal şeyle de açabilirsin elle.
Bu 1 lirayla açılmaz.
Hediye gösterelim.
Çok iyi. Teşekkürler.
Rica ederim.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hadi görüşürüz Çiçek. Arkadaşlar kardeşimle sırasıyla Brawl Stars oynayacağız şimdi. Kardeşim savaşıyor. Hadi savaş Çiçek. Ha, dikkat et, şey geliyor, kaç. Anlık zor savaş şekli. <laughs> Arkadaşlar bu eli Çiçek oynayacak. Zaten anlık zor savaş şekli oldu. Sonra ben oynayacağım. Kaç karakterimiz vardı? Çiçek.
Ne bileyim.
Neyse arkadaşlar, Çiçek o sırada oynarken biz de televizyon izleyeceğiz şimdi. Emze saldır.
Bu Penny ama.
Ha, Em sandım ya. İsmini unuttum. Of. Vurdu. Arkadaşlar ben de film izliyorum şimdi, oturmuşum. Otur. Arkadaşlar ben de çok güzel hareketler izliyorum. 191. bölümü. Arkadaşlar Brawl Stars hesabımız. Çiçek bir dakika göstereyim burayı. Arkadaşlar buraya bu kodu yazaraktan bizimle oynayabilirsiniz.
Aşkım bak, ben erkek olduğum için erkeklerin gerçek niyetini biliyorum.
Öyle mi? Neymiş senin niyetin?
Beni demiyorum. Ben şu an erkek erkeklerin diyorum ben.
Ya tamam uzatmayalım. Lütfen bak beni kırıyorsun lütfen. Bakar mısınız?
Video çekiyorum. Arkadaşlar benim çok güzel hareketlerde en sevdiğim çok oyuncu karakterler var. Birincisi Evliya, 2 Emre, 3 Arif, 4 Ebru, 5 Ayşenur, 6 Hamza yani Hilmi arkadaşlar, 7 Atakan. Arkadaşlar benim en sevdiğim oyuncular bunlar. Sizin de en sevdiğiniz oyuncular neyse her yorumlara yazın. Arkadaşlar şimdiden de oyun oynuyorum arkadaşlar. Çok güzel hareketler bunlar, izledim. Bu oyunu bitireyim, ondan sonra bir daha oyun izleyeceğim. Çok güzel hareketler bunlar.
O vay canına, en güzel hediye geldi. Evet arkadaşlar, oynuyorum. Of. Dur dur. Dur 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 dur. Dur dur dur. Arkadaşlar şu anda 1400. skora geldim. Ve arkadaşlar oynamaya devam ediyorum. Ve arkadaşlar 6000 skorumuz var. Normal yaptığım skor 13.000. Buradan paramızı da alalım. Oyunun ismini soruyorsanız arkadaşlar oyunun ismi Run Cow Run. Paramızı aldık. Şimdi çok güzel hareketler açacağım.